İstanbul Üniversitesi ve Beyazıt'ı konu alan belgesel dizimizin bu bölümünde İstanbul Üniversitesi Nadir Eserler Kütüphanesi'ndeyiz. Nadir Eserler Kütüphanesi günümüzde Süleymaniye'ye giden yolun sol tarafında bulunmaktadır. Bina bin dokuz yüz on üç yılında Mimar Kemalettin Bey tarafından milli mimarlık akımına uygun olarak Medresetül Kuzat olarak inşa edilmiştir. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi dört yılında İstanbul Üniversitesi'ne devredilmiş ve İstanbul Üniversitesi Genel Kütüphanesi olarak uzun yıllar hizmet etmiştir. Bina günümüzde Nadir Eserler Kütüphanesi olarak kullanılmaktadır. Gelin hep birlikte bu güzel ve özel kütüphaneyi birlikte tanıyalım. Şu anda İstanbul Üniversitesi Nadir Eserler Kütüphanesi'nin içinde bulunuyoruz. Nadir Eserler Kütüphanesi dünya çapında bir kütüphanedir. Önemi de bin dokuz yüz yirmi sekiz öncesinde Arap harfleriyle yazılmış yazma eserler ve basma eserler ihtiva etmesinden dolayıdır. Yanımızda şu anda İstanbul Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanı Pervin Bezirci ile birlikteyiz. Pervin Hanım, kütüphanedeki koleksiyonlar hakkında genel hatlarıyla bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki öncelikle hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz. Ee, kütüphanemiz sizin de bahsettiğiniz gibi barındırdığı değerli koleksiyonla e, dünya çapında e, ilgi gören değerli bir e, kütüphane. E, yaklaşık e, yüz üç bin e, çeşitli yazma, nadir, e, matbu, e, nota, harita, e, çeşitli türlerde eserleri ve müzelik parçaları barındıran bir kütüphane. E, bin dokuz yüz yirmi dört yılında e, Nadir Eserler Kütüphanesi'ne devredilen Yıldız Saray koleksiyonu ile birlikte aynı zamanda müzelik değeri taşıyan bir öneme sahip bir kütüphane. E, İstanbul Üniversitesi'nin ilk kütüphanesi, içinde bulunduğumuz Medresetül Kuzat binası olan Nadir Eserler Kütüphanesi'nde e, Umumi Kütüphane adıyla kurulmuştur. E, ve o dönem ilk başlayan e, fakülte kütüphane koleksiyonlarının birleşimiyle beraber Yıldız Saray koleksiyonunun da dahil edilmesiyle birlikte e, bugünlere kadar gelmiş durumda. E, halihazırda e, tarihi değere sahip, dönemin e, sosyal, kültürel e, siyasi pek çok yapısını yansıtan eserleri barındıran kütüphanemizin tarihi eserlerini teknolojiyle buluşturarak kullanıcılara hizmet vermekteyiz.
İsterseniz koleksiyonlardan da bahsedelim. Yıldız Sarayı dediniz. Yıldız Sarayı'nda e, Abdülhamid'in oluşturduğu muazzam bir kütüphane vardı biliyorsunuz. O kütüphane Yıldız Sarayı kapandıktan sonra İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'ne devredildi ve kitapların da büyük bir kısmı burada zannedersem. Başka bunun yanında Yıldız Sarayı ile birlikte başka hangi koleksiyonlardan söz edebiliriz?
E, söylediğiniz gibi Yıldız Saray koleksiyonu, koleksiyonumuzun önemli bir bölümünü teşkil ediyor. Yaklaşık yirmi yedi bin e, çeşitli türlerde e, eserler barındırıyor Yıldız Saray koleksiyonu. E, bunların arasındaki en önemlilerinden bir tanesi e, ikinci Abdülhamit e, fotoğraf albümleri. E, aynı zamanda e, Abdülhamit'in meşhur e, polisiye romanları e, gibi ilk hani en çok popüler olarak ilgi gören, aynı zamanda çeşitli dünya çapındaki tek nüsha yazma eserler e, bulunmakta. Yıldız Saray koleksiyonu dışında da e, kütüphanemizin kuruluşu döneminde e, bağışlarla bahsettiğim gibi kurulan bir kütüphane olduğu için kütüphanemize bağışlanan diğer koleksiyonlar Halis Efendi, Rıza Paşa, Sahip Molla, Şevki Paşa ve İbnül Emin Mahmud Kemal İnal'a ait koleksiyonlar bulunmakta. İbnül Emin Mahmud Kemal İnal sağlığında yaklaşık bin dokuz yüz elli üç yılında kendisine ait kullandığı eşyaları ve dört bine yakın eserini, kütüphanesini bize bağışlama lütfunda bulunmuşlar. Biz de muhafaza ediyor ve kullanıcı hizmetini sunuyoruz.
Yıldız Sarayı'ndaki bu kitap dolapları da orijinal el işi kitap e, dolapları da aynı şekilde e, bu kütüphaneye intikal etmiş oldu. Peki bu e, koleksiyonlar içerisinde diğer kütüphanelerde, Türkiye'de ve dünyada e, olmayan, diğer kütüphanelerde bulunmayan nadir eserlerden söz edebilir miyiz?
Elbette e, tabii e, tek tek bahsetmek mümkün değil ama e, Beyan-ı Menazil-i Seferekeyn, e, Hübanname, Zenanname e, gibi dönemin e, çeşitli özelliklerini e, yansıtan çok değerli e, tek nüsha eserleri de kütüphanemiz barındırıyor. E, bunlarla ilgili e, zaman zaman tıpkı bası çalışmaları e, yapıldı. E, şu ana kadar e, önemli eserlerimizin e, E, Muhibbi Divanı gibi bazı önemli eserlerimizin tıpkı bası çalışması e, değerli hocamız Profesör Doktor Nurhan Atasoy e, işbirliği ile tamamlanmış e, durumda. E, ve eserlerimizin, bu değerli tek nüsha eserlerimizin e, aynı zamanda dijital ortamda e, erişilebilir hale getirilmesi de sağlanmış durumda.
Evet. Dediğiniz çok önemli çünkü bu nadir eserlerin okuyucuya çıkması oldukça zor. Dolayısıyla bu o, nadir eserleri okuyucuya çıkarken herhalde teknolojik imkanları da kullanıyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle e, günümüz koşulları, bu pandemi, yaşadığımız pandemi dönemi de bunu gayet e, gösterdi. E, artık e, bilgi e, hizmetinin e, sadece kütüphanelerde mekanla sınırlı olması dışında zamandan ve mekandan bağımsız olarak uzaktan erişimle, internet yoluyla e, sağlanmasını zorunlu hale getirmiş durumda teknolojik gelişmeler. Bu sebeple İstanbul Üniversitesi Kütüphaneleri ve tabii ki Nadir Eserler Kütüphanemizde çağın gereklerine, teknoloji gelişimine ayak uydurdu. Dolayısıyla ben buna tarihi eserlerin teknolojiyle buluşması diyorum. Biz de onları teknolojiyle buluşturduk ve Kütüphane Dokümantasyon Daire Başkanlığı olarak çeşitli bu konuda projeler yürütüyoruz. Halihazırda dijitalleştirme stüdyosu kurmuş durumdayız. Bu stüdyoda eserlerin türüne ve boyutlarına göre tarama özellikleri, yüksek çözünürlüklü tarama özellikleri taşıyan çeşitli e, yüksek donanımlı cihazlarla eserlerimizin dijital ortama aktarılmasını sağlıyoruz. E, tabii ki sadece dijital ortama aktarılması taramadan ibaret e, değil, aynı zamanda ciddi bir kütüphanecilik bilgisi ve e, hizmeti gerektiren bir takım süreçlerden geçiyor. E, Bunların dönüştürülmesi, kataloglama, künye çalışmalarının yapılması ve bulut sistem aracılığıyla yedeklenmesi, otomasyon sistemi üzerinden kullanıcıyla buluşturulmasına kadar giden özetle anlattığım bir süreç neticesinde uzun soluklu bir hazırlıktan sonra eserlerin değerine uygun, çekim politikalarına uygun e, tabii hareket ederek bir tıkla kullanıcının istediği mekandan, zamandan sınırsız olarak erişmesi mümkün hale getiriliyor. Bu konudaki öne çıkan birkaç projeden izninizle bahsedebilirim.
Tabii.
Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Milli Saraylar İşbirliği ile e, az önce bahsettiğim koleksiyonumuzun önemli parçalarından biri olan Abdülhamit Han Fotoğraf Yıldız Sarayı Fotoğraf Albümleri projesi e, örneğin çok kıymetli bir proje. Proje kapsamında mevcut dokuz yüz on sekiz e, albüm içerisinde otuz altı bin beş yüz seksen beş fotoğraf barındıran e, koleksiyonun tamamı otomasyonumuz, kütüphane otomasyon sistemi üzerinden erişilebilir hale getirildi.
E, bunun için özel bir fotoğraf stüdyosu kuruldu. Eser kıymeti sebebiyle kırılgan e, ve e, zarar görme ihtimallerinin önlenmesi ve daha derin çözünürlüklü çekimin sağlanabilmesi için e, yüksek donanımlı bir fotoğraf makinesi stüdyosunda çekimler gerçekleştirildi. Bütün fotoğraflar tek tek tanımlanarak dönemi, konusu, bütün fotoğrafta görülen özellikler itibariyle fiziksel özellikler dahil olmak üzere künye çalışmaları yapılarak görüntülerle katalog künye çalışması eşleştirilmesi sonucu erişilebilir hale getirildi. Diğer önemli bir projemiz sizin de sıklıkla kullandığınızı bildiğim gazeteden tarihe bakış projesi.
Çok önemli bir proje.
Çok disiplinler arası ilgi gören, bir yirmi sekiz kırk iki yıllarını kapsayan çeşitli başlıklardaki gazeteleri içeren bir proje. Burada da erişimi güç olan ağırlıkları ve e, saklanma koşulları sebebiyle erişimi güç olan gazetelerin bir tıkla gene dijital ortamdan erişilebilirliği sağlandı. E, Bütün projelerde sonuçlarında şunu görüyoruz, okuyucular artık bilgiye kolaylıkla erişmek istiyor, tarihi değerleri daha kolay görmek istiyor. Dolayısıyla teknolojiye e, tarihi buluşturmuş oluyoruz bu çalışmalarla ve devam ediyor projelerimiz inşallah daha güzelleriyle bu.
Evet, sizden yeni sürprizler bekliyoruz bu manada, çünkü İstanbul Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon e, Merkezi e, okuyucuya e, bilgiyi ulaştırma yolunda çok önemli projelere e, imza atmış bir birim.
İnşallah, inşallah.
E, şahsınızda e, bütün kütüphane çalışanlarını da bu projede, projelerden dolayı kutlamak isterim.
Faydası olması tek dileğimiz.
E, e, Söyledikleriniz şu açıdan önemli. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra bu içinde bulunduğumuz bina Nadir Eserler e, Kütüphanesi büyük bir zarar görmüştü ve uzun yıllar e, haklı olarak kullanıma kapatılmıştı. O dönemde e, pek çok araştırmacının, pek çok e, e, akademisyenin burada burayı faydalanamaması, buradan faydalanamaması yüzünden çalışmalarına ara verdiğini biliyorum.
Evet.
Ee, peki kütüphaneniz aslında Nadir Eserler Kütüphanesi normal bir kütüphane de değil, bir müze kütüphane e, görünümünde. Burada e, başka kütüphanelerde olmayan pek çok müzelik eşyanın da sergilendiğini biliyoruz. Mesela e, Atatürk'ün e, Cumhuriyet sonrasında kütüphaneden ödünç alıp okuduğu ve içinde notlar çıkarttığı pek çok kitap söz konusu. Bunlar da ayrı bir yerde okuyuculara, ziyaretçilere ilgisine sunuluyor zannedersem, değil mi?
Evet, bu bizim onur duyduğumuz koleksiyonlarımızdan bir tanesi. Atatürk zamanında İstanbul'a geldiğinde veya hatta bazen Ankara'dayken bile buradan da kitap okumasına düşkünlüğü hepimizce malum. E, yönetimine, kitaplarından aldığı bilgiyi yansıtan bir e, politikayla çalıştığı için e, kütüphaneleri çok kullandığı bilinen bir liderimiz. Dolayısıyla burada bulunan <clears throat> o zamanki umumi kütüphane olan İstanbul Üniversitesi Umumi Kütüphanesi'nden de kitaplar ödünç almış. Yaklaşık yüz seksen tane olduğu tahmin edilen ve bu adla ayrıştırılan bir koleksiyonumuz var. Kimisinde Atatürk'ün el yazısıyla üzerinde aldığı notlar var. Zaten okurken notlar aldığı da Atatürk'ün biliniyor. Biz bu değerli koleksiyonu da kullanıcılarla buluşturmak için bir Atatürk'le Okumak projesi gerçekleştirdik. Gene AUZEF ekibinin desteğiyle bu proje iki bin on bir yılında hali hazırdaki Genel Sekreter Yardımcımız Figen Cihan'ın desteğiyle gerçekleştirildi. O da hali hazırda dijital ortamdan erişilebiliyor. Koleksiyonun içeriklerine full text olarak erişilebiliyor.
Şu an Nadir Eserler Kütüphanesi'nde yazma eserlerden birisiyle birlikteyiz. Bu eser Kanuni Sultan Süleyman'ın e, Muhibbi mahlasıyla yazdığı meşhur e, divanıdır. Divan bin beş yüz yetmiş yılında Mehmet Şerif tarafından Nestalik hattıyla yazılmış. Yine dönemin meşhur e, müzehhiplerinden Nakkaş Karamemi tarafından e, tezhip edilmiştir. Nakkaş Karamemi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi e, desenlerini yaparken kopyaya başvurmamasıdır. Başka bir deyişle desenlerinin hepsi e, birbirinden farklıdır. Az önce Pervin hocamız kütüphaneden ödünç alan kişiler arasında Atatürk'ün de olduğunu söylemişti. Atatürk'ün okuduğu ve daha sonradan da kütüphaneye teslim ettiği kitaplar arasında Çanakkale Savaşları ile ilgili yazılmış bir kitap da var. Kendisi de Çanakkale'de bulunmuş ve önemli zaferler kazanmış bir komutan olarak Çanakkale'ye özel bir ilgi duyduğu anlaşılıyor. Bu okuduğu kitapta da yer yer notlar aldığını, bazı cümleleri parantez içerisinde aldığını ve çizgilerle bu cümleleri belirginleştirdiğini görüyoruz. Şu an Nadir Eserler Kütüphanesi'nin müze bölümündeyiz. Oldukça zengin bir koleksiyona sahip olan bu müzede Yıldız Sarayı'ndan gelmiş e, pek çok e, materyal, e, çini takımları, İbn Emin Mahmut Kemal İnal'dan intikal etmiş hat koleksiyonu ve e, yazı takımları başta olmak üzere e, pek çok eser sergilenmekte ve ziyaretçilerin ilgisine sunulmaktadır.
Belgesel serimizin bu bölümünde Türk toplumunun kültür yaşamına ışık tutan seçkin örnekleri bünyesinde barındıran İstanbul Üniversitesi Nadir Eserler Kütüphanesi'ni sizlere anlatmaya çalıştık. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz.